Toplu bir madenimiz var gibi.
Amcam ortalıkta yok, maden diyorsun.
Ya Allah Allah.
Belki madendedir.
Madende bakalım.
Hayır, biz madenden geldik, yoktu.
Bir daha bakalım.
Bakın arkadaşlar saat on bir. Sikerim amcamı şimdi.
Her şey için çok geç olabilir.
Bence de siz gidin işinize gücünüze bakın.
Bari-
Ya takip etmişlerse amcamı. Ya yetmiş sekiz yerinden bıçaklayıp otuz iki kere tecavüz edip gelinlik giydirip gömdülerse amcamı.
Efecan,
Beyazlar içinde seni öylece.
Lan Arslan lan.
Lan oğlum konuşmayın be.
Plan C bu muymuş?
Aptal aptal
Garip amcam sen yoksun yanımda. Onlar şey orada mavi takılıyorlar.
En son kiminle yattıklarını bulursak öğreniriz.
Ne, ne diyorsun lan sen yengemin yanında? Yenge ne diyor bu?
Ben kendimi toparlayayım, onun ebesi değil anasını sikeceğim.
Ebemin anasını mı? Oha!
Senin ananı direkt.
Oo, yengem sinirli, gergin.
Senin yapacağın şeyden, senaryodan bahsediyorum.
Ben hazır değilim.
Biri daha vardı.
Hayır.
Kızıl saçlı.
Yolla bir tane fahişe gördüm. Eğer annenmiş.
Ne?
Tanımıyorum.
Kızıl saçlı mı?
Orospu çocuğu sikeyim.
Allah kahretsin.
Pezevenk amcalarını özürmüyorsa kızıl saçlı
Turuncular- Bir tanesi turuncu saçlıydı.
Ah ben nelere...
Hastanede değilmiş Allah'tan.
Sarp.
Ah Tarkan.
Lan nerede ya?
Ya mezarlıkta.
Siz yapmayın bari.
Yahu ne mezarlığı ya, Allah Allah. Ulan bir ölüm olsa bütün şehre duyuruluyor.
Lan sağ adamı öldürdünüz iki dakikada, ne yapıyorsunuz ya?
Çıkacak gelecek şimdi şuradan yürüye yürüye göreceksiniz.
Ya sonra kaldırıp götürüp bir yerde öldürüp görünmeyen bilinmeyen bir yere
Ya.
Anasını oha!
gömdülerse.
Yok.
Daha neler, daha neler.
Şey,
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Film mi? Ne?
Tamam, ben konuştum Bünyamin'le.
Tamam ama bak Sarı'nın iyiliği için.
Alo.
Efecan oğlum yengem teğmenleri falan ayağa kaldırıyor bak, hastane kayıtlarını istiyorlar departmandan, yapma.
Bak niye
Başı büyük yanacak, yapma yapma girme. Anlat artık, hastane kayıtları falan incelenecek, yapma. Kurtaramam yani.
Tamam o değilmiş de ya, o değilmiş de ya.
seni ben de. Tamam tamam yok ben bir şey diyemedim zaten, direkt teğmen aradı beni şimdi.
Teğmen mi?
Aha.
Teğmen, teğmen, teğmen.
Teğmen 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 aynen. Benim başımı yak bunu bu kadar.
Tamam abi, hastanede değilse iyi iyi o zaman. En azından en azından hastanede
İyi, iyi. Bir şey olursa
O çok önemli.
Mahalle yanarken orospu saçını tararmış.
Evet. Orospu beço.
Ne yaptım?
Mükremin amcam polis olmuş.
Camdan sesler.
Rım bararım rım bararım bararım bım bara.
Efendim Su.
Yeter artık.
Ben sana yeter artık diyor muyum?
Ya ağlamanı istemediğim için be ağla.
Alo? Saru?
Bir çişe gidip geliyor.
Neredesin? Ya iyi misin?
Kaçamadım.
Gel buraya. İn o arabadan. İn o arabadan. Efe!
Elhamdülillah. Sorun sadece benimle. Efendim amca.
Seni siktim çocuk. Haberin olsun. Bak seni ilk gördüğüm yerde yaklaşık olarak bir buçuk saat boyunca döveceğim.
Amca.
Haberin olsun bak.
Amca ne oldu?
Bir buçuk saat yaz.
Ne oldu ki amca?
Duydun mu lan beni?
Seni arıyoruz bir saattir.
Ha beni arıyorsun. Amına kodum veledi. A- anasını sikmişsin ortadan. Herkes ben öldüm sanıyor. Seni var ya öldüreceğim, gerçek haberi ben yayacağım.
Amca ben bir şey yapmadım. Ben sadece üzüntüden...
Ha yapmadın yapmadın.
Üzüntüden sadece insanları en kötü senaryoya alıştırmak istedim. Vallahi bir şey yapmadım.
Oğlum sen ne düşünceli bir bebesin ya. Canım benim, senin o temiz kalbini yerim. Sen ne güzel, ne kadar güzel yetiştirilmiş. Uslu, kibar, düşünceli, yakışıklı, mükemmel bir çocuksun ya.
Amca vallahi neredeyse çok özledim seni.
Vallahi gelir misin? Çağırayım mı?
Ben şu an moteldeyim amca. Sen orada mısın?
Ah canım benim. Taş kırıyor.
Sorun yaşamıştık ama çözdük sanırım. Yani en azından amcan da değil mi Saruhan Bey?
Atma atma mesaj atma. Evet amca.
Hmm, o sorun olmadığını söyledi. Sevindim. <laughs> İyi misin?
Ay başım başım.
İyi misin?
Ay başım
Tansiyonun mu düştü?
Of. Ya.
Eyvah.
Demin bakmıştım unuttum yemek yemeyi ya.
Gel ben seni bir hastaneye götüreyim.
Demin bakmıştım.
Ee, şef şuradaki şeyi alın. Yok edin, atın çöpe gitsin. Teğmen şimdi görecek, ortalığı birbirine katacak.
Anlaşıldı.
Tamam, çok da yaklaşma da. Çok da ya.
Stajyer memur Toprak, e, E, stajyer memur Toprak.
Burayı hatta bir barikatla çevirsek mi? Dedektif.
Çok uygun efendim.
e, Sonra
Buraya bir olay yeri inceleme çağırın. Bu elle alınacak gibi de bir şey değil bu. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim yani.
Efendim ilk gördüğüm tüylerim diken diken
Fe-
Görseydiniz olay farklı bir aşamaya ulaşırdı çavuş yani.
Bir şey söyleyeceğim. Fener'den uzun ha.
Talaş ve Çavuş Soybredim on iki ekip kodu altında on üç on seksen yedi
Fark ettiniz mi? Neyse yeter ya.
Gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar bir izin verir
Stajyer memur Asaf, memur şef Reimov, stajyer memur Arabacı ile birlikte bir adım sekiz kodu altında kod dört on seksen yedi Burton.
Bak. Ne bu bak? Bak ne bu ne? Söyle bana ya. Ne bu?
Utanmıyor musun sen bunları buraya koymaya? Burada insanlar geliyor. Görürse ne yapacaksın? Ben seni burada savunuyorum bak, geçen çavuşum sana kızdı. Dedim ki bab iyidir, bab öyledir, bab böyledir. Bu yaptığın hareketler sana yakışıyor mu bab?
Bir adım kırk dokuzdan
Oğlum senin değil kimin bu bab? Nereden buldun bunu? Bir de ne işi var bunun burada? Hadi senin değil. Ne işi var burada bunun? Söyle bana bab.
Bir adım on iki. Kod yedi. on seksen yedi Bartın.
Bir adım kırk dokuzdan operatöre.
Gözünden kaçmış. Bir saniye bakalım.
Galiba. Legal sistemler yok o yüzden. Of, ne yapıyorum?
Üstüme sür ama.
Hanımefendi ben taksi.
Sen ne biçim taksisin lan böyle?
Sana mı soracağım lan nasıl taksi olacağım?
Lan düzgün de konuş lan benimle. Tamam bayağı sevdim ha. Beni alıyorsan, Beni en yakın bir kıyafet mağazasına falan.
Ne tarafa gidiyorsun acaba?
Giriyorsun burada ha.
Ares ne yapıyorsun tatlım?
Beni giriyorsun burada bak.
Ama sakin ol bak, sen zaten bir...
Yürü ya. Gideceğim buradan, sikeceğim bu şehri ama. Çok ayıp ya.
Yürü Ares,
Seni var ya yırtarım ha.
Yürü buradan yürü. Yürü, yürü. Gidelim buralarda.
Yürü ayıp.
Ulan Ares. Ulan bak.
Bir, bir hasar veya çok durumu.
Kardeşim çık lan dışarı.
Evet, göz bebeği refleksi içinde bir beyincik görüntülemesi alacağım.
Kardeşim.
Ne yapıyorsunuz tam
Efendim.
Efendim hastanede sessizliğe dikkat eder misiniz? <laughs> Kırsanız kapıyı.
Nöron bağlantılarımızı kontrol edelim. Durumu detaylıca analiz edelim. Biraz yapın. Metal eşyanız varsa lütfen kenarda kepçeye bırakın.
Diğeri konuşmaz diye anlıyor musunuz? Bu işte görgü kuralları olsun, e, saygı kuralları olsun.
Aha, kusura bakmayın, buyurun.
Ee,
Çok şaşırdım da bayağı bir şaşırdım sizin ilk defa geldiğiniz duyunca.
Evet. <laughs>
Evet, e, ilk defa hastaneye geliyorsunuz. E?
E, şimdi evet ondan
<laughs>
Ee bu iş tamam.
Avukat hanım, siz avukattınız değil mi?
Evet.
Ahbaplar tanıştığıma memnun oldum, ben kaçıyorum.
Evet. Yaşar.
Görüşürüz ahbap.
Ne oldu?
Şey diyeceğim. Faşistlere karşı bir dava açmayı düşünüyorum. İlgilenir misiniz?
Faşistlere karşı bir dava açmayı düşünüyorsun. İlgilenirim.
Ben de Yaşar Bey'in yanındayım.
Evet yani bana karşı bir faşizanlık uygulandı da.
Ee, davada yaşadığın olayı diyorsan haksızdın bu arada da neyse.
Yaşar or <laughs> Sakin ol.
Pardon?
Sakin ol.
Sinyal ver orospu çocuğu.
Çek.
Doktor çağırdınız mı?
Diye çekeceksin.
Elin değil.
Lan. Dik senin yüzünde niyeti bozmuş bir ifade görüyorum.
Berra, Berra. Berra dur. Dur bir.
Niyeti bozmuş biz. Karnına karnına yok lan, göğsüne mi yoksa ciğerlerine mi kaçtı acaba? Çabuk bir şey yap.
Bilmiyorum bilmiyorum. Ne yapmam lazım?
Lan ne bileyim.
Geçmez mi?
<laughs> Lan! Bak öpüp <laughs> diye çek. Ne var ne yok çek.
Ne elektrik süpürgesi miyim ben?
Lan vakumla öyle işe yaramıyor mu bu? Bunun olayı o ya. O okey. Okey orada oğlum yüzüyor görüyorum. Çek.
Doktor çağırdınız mı?
Diye çekeceksin.
Evet, hayatımın atışı.
Yap şovunu. Beço Durgun. Beço saygılar.
Oy.
Ya.
Ananı sikeyim Enes, gördün mü?
Ananı sikeyim.
Geçmiş olsun abi.
Evet.
Heh, kesişim noktasında dur bakalım.
Tamam şurada durdum evet.
Ben de bu kesişim noktasında duruyorum.
Tamam dur. Seninle zaten hep böyle uzak duruyoruz. Amına koyarım seni. Lan doktoruz diye- Lan Doktoruz diye sokakta adam
Lan rezervuar köpeği. İşçi emekçiye saygısızlık ha? İşçi emekçiye saygısızlık ha? İş... Şerefsiz. Öyle mi konuşuyoruz?
Oğlum araba çarpacak dur. Araba çarpacak.
Yat lan yere.
Yaşar tamam, Yaşar tamam, Yaşar tamam. yirmi beş?
Ya. İşçi emekçiye.
Doğru?
Yes.
So, How,
Efecan Bey hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
how can you Tequila bar to Garibaldi?
Ee, ne? What?
How can you do that acaba?
Nasıl how can you do? How, ma how money mi? How much money?
No, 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 no.
How can, how can?
You?
He.
Uh, who, who can you?
Eh, Eh, we we are uh, very sexy boys and uh, we connect to eh,
Mhm. Let me try, let me try. Mhm. Okay.
eh, Çal arkanı dön.
Is that enough for you?
Eh, we we connect.
Ay ben dönüyorum.
Güzel.
Eh,
Şimdi Efecan Bey, I respect you but I don't understand any fucking thing. Şimdi bunu ben- ben- Dur o zaman.
eh, because I don't know English Mülayim abi.
Just shut up and stay here. I will come again, okay?
Okay, please speak Turkish.
Gelin.
Uy mu kim sevindi lan öyle? Uy Trabzon'da mı var?
Bugün benim tercih
Oy abi şarkı abi. Oy.
Aynen.
Abi şarkı Abi söyle abi abi.
Abi söyle abi.
Sisli puslu yollarda.
Oy.
O niye gelmiyor? Ben polis
Derin geçsene sen de.
Yok dur şu fotoğrafı yapıyorum.
Yaşa!
Bana bağırma sıçarım.
Tanımıyor beni, sinir
Artık böyleyiz lan. Hangi takımlısın sen?
Ben mi? Hangi takımlısın? Beşiktaş Fenerbahçe'nin anasını sikerim.
Yapma yapma yapma. Yapma. Yapma onu yapma. O siktir.
Reis ne yaptı o?
Ayağa kalktı reisin.
Ne oldu ya bizim baronluk?
Oğlum bu şehre olan tek malzemeyi de harcıyorum. Diyorum ben.
O siktir. Lan sen. Yeter artık. Helal lan sana. İlk defa helal lan sana.
Aa! Ya nasıl olabilir? Nasıl? Nasıl?
Cem ya.
Ya bu mümkün olamaz. Bu kadarı mümkün olamaz ya.
Oğlum suda bırak.
Deyin dedi.
Sanırım yüzerek ya. Ha yok Getiriyor.
Aa, buldum. Gözümü silin çabuk.
Oğlum senin gözün...
Ya yeter ya.
Efendim yazayım mı? Ne oldu C J?
Yok bir şey yok.
Gözüme çok güzel dokundun o yüzden dedim ya.
Ha, Narin bir dokunuş yaptı.
Oh rahatladım ya. Yaşar.
Bugün doktora gitmiş hastaneye biraz önce.
Ee?
Evet.
Ölmüş.
Kardeş, kardeş.
Ölmüş.
Kim ölmüş?
Altan mı ölmüş?
Babamın kuşu ölmüş, kalkmıyormuş.
Allah'ım ya.
Çok üzgünüz ailece.
Ya ben daha kardeş istiyordum ya, kız bir tane.
üç milyon dolar. Ya yeter be.
Kalk yerine yat. Hadi hadi yavrum.
Double kill.
Ya bu hikayede hep yanan ben oluyorum amına koyayım. Anasının amına fırlattı bu arada.
Oha.
Ya bir depoda bir sıkıntı oldu. Şimdi başka bir tekneye geçiş yapıyoruz. Teğmen. Geliyorum. Daha hızlı bir şeyle geliyoruz.
Tamam.
Hadi. Sen gerizekalı. Ya senin yapacağın işi sikeyim ya. Onu nasıl buraya getirdin oğlum?
Ne giymiyorsun lan Sefer?
Galatasaray forması giymez.
Giymem.
Ananı sikeyim.
Giymem. Canımı al yine giymem.
Aa.
Giymem.
Neyse ben
Adama baksana, bir kapı kapandı, diğer kapılar da kapandı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ne yapıyor bu be?
İmana geldi o.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kufalan Allahu samet lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven
Ayağa kalkmadan namazı bitirdi herif. Doktor rahat bırak, rahat namaz kılıyor.
Evet farkındayım da.
Allahu Ekber.
Kaç rekat kılıyor acaba? Akşamı geçti çünkü ona göre sakinleştirici yapacağım.
Bakın.
Allah bence bırakın o bir eskileri de çıkarsın.
Aa! Ne oluyor?
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Öncekilerin günahını da mı çıkarıyorsun be çocuk? Teraviye durdu herhalde.
Şey bir şey.
Efecan da aynı yolun yolcusu ya.
He. Gel buraya.
İyi misin?
Git, gitmiyoruz değil mi?
Nereye gidiyorsun?
Ay!
Ne? Yeni bir, yeni bir hastalık keşfedeceğiz.
Saruhan Bey nasıl hapşurdunuz?
Oldum ya.
Amcan diyor ki,
Ne oldu?
Bizimle yaşa.
Sümük çıktı, onu da bir çıkartayım.
Çok yaşa abi.
Ne oldu ki?
Lan adam.
Ben geçen açtım buna kaputu var. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu araba bina boyunda, düşme sakın lan aşağı. Yok yok bir şey yok. Hareketlere bak.
Arkın abi niye böyle yürüyorsun yanını götten yemiş gibi?
Annene özendim.
<laughs> Orospu çocuğu.
İhtimal, ihtimali olabilir.
Gel lan buraya.
Lan oğlum Beço.
Yani gitgide obez olmaya doğru çünkü.
Tüyü bitmemiş yetimin haklarından. Alo.
Efendim? Efendim Yaşar?
Neredesiniz lan?
Yani sağdayız Yaşar'ım, sen ne yapıyorsun?
Hesap sormaya geldim.
Ne hesabı soracaksın Yaşar'cığım? Hesabı bana sormayacaksın hayatım. Bak ben ama anlatmaktan bıktım.
Kes lan!
Bak amını sikerim senin. Amına kodumun oğlu bak.
Sus lan, gel buraya.
Çalıştıkça beni çıldırtma bak.
Sus! Adam ol, departmana gel lan çabuk. Gel lan buraya. Sus! Gel lan buraya.
bir, iki, üç, dört, beş.
Sen bence çok
Buyurun memur bey.
Sayıma geleceksen çok zararlı çıkarsın. Delikanlı.
Yok ya, ben başka bir şey için saydım.
Ha iyi.
Ha iyi.
Alabilir mi hepimiz anneni?
Hepinize iyi günler.
Efendim anlamadım.
Efendim?
Tekrar eder
Yaşar, Yaşar'a dedim ya. A- Arabayla gelip annesi alacak bizi.
Ha? Ha, arabaya sığarız ya, sıkıntı olmaz.
Ne oldu, siz bir üstünüze alındınız, hayırdır?
Yo, neyse bir şey demek istemiyorum.
Neyse arkadaşlar çıkalım, tamam hadi.
Yaşar annen alabilecek mi bizi?
Arayayım da çağırayım ya.
Ara.
Şu arabayı
Hadi kapıdayım ya, kaç saattir bekliyorsun.
Gerçekten ya.
Oğlum niye? Arkadaşlar hala şansınız varken bu yanlış yoldan dönebilirsiniz, haberiniz olsun.
Pardon, telefonum çaldı da bir saniye.
Sorun yok, sorun yok.
Alo. Alo.
E, Türkiye'de erkeklerde penis büyütmeye yönelik bir ilgi ve bir beklenti vardır. Bu sebeple de herkes internetten çeşitli yöntemler aramaktadırlar ve bunu da suistimal eden çeşitli kişiler tarafından işte ilaçlar, spreyler çıkarılarak bunların satışı yapılmaktadır.
Beyefendi, yok, yok, aramıyorum. Hı-hı. evet, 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 doğrudur.
Bu tür ilaçların ve spreylerin ne tür etkiler yapacağı bilinmediği için bunların kullanılması önerilmemektedir. Ve zaten bu tür e, yöntemlerle peniste büyüme sağlanamaz.
Hı-hı. Kamu yedim, Tamam.
Eğer kişi de peniste e, boyutsal problem olduğunu düşünüyorsa üroloğa başvurmalı.
Yo, öyle bir şey düşünmüyorum.
hormon tetkiklerine bakılmalı.
Tamam.
Hormon değerleri normal olan bir kişide zaten boyutsal olarak bir problem olmaması gerekir.
normal. yok, yok. Evet, kesin, öyle zaten.
Varsa da buna yönelik çeşitli tedavi seçenekleri üroloji doktoru tarafından yapılabilir.
Teşekkür ederim. Pat diye birden hiç istemediğim durumların içinde kalıyorum. E biz seninle daha böyle hatırlıyorsan biz seninle bir şey konuşmuştuk. E, şeyde tepede.
Evet.
E şimdi biz seninle daha böyle güzel arkadaşken gibi. Belki yoktu kıyak arabam, cebimde çok param, güzel de bir villa.
Kanlı göz.
Sikeyim. Kanlı gözlerim vardı benim.
Ah.
Bir sır arıyorum mezarlıklarda. Ölülerle bunun için gezerim. Güneşten, nurdan başlasam bile karanlıkta bitiyor düşüncelerim. Cansızlıkla canlılık irtibatını bulamadı zihnimdeki kör ışık. İkiz görünüyor her şey gözüme ki düşüncem duyguma yapışık. Çığlıklar geliyor mağaralardan, korkuyorum. Şaşkınlıktan bildiğimi unuttum. Bilmediğim duaları okuyorum. Kafatasıma çiviler çakıyorlar. Kurşun döküyorlar kulaklarıma. Ama ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ah, ah, ah.